Evet, sıradaki konumuz Mendel'in çift döl çaprazlaması. Yani iki tane saf dölü alarak başladığı çaprazlama. Mendel çaprazlaması büyük ihtimalle LGS'de çıkacağı için her türlü soruya hazırlıklı olmamız gerekiyor. Mendel iki tane saf dölü alarak birbirleriyle tozlaştırmış. Nedir bu saf döllerimiz? İki tane geni aynı olanlar. Homozigot demek, saf döl demek, arı döl demek hep aynı şey demekti. İki tane baskın ve iki çekinik. Biz sarı tohum ve yeşil tohum olarak düşünelim bu seferlik. Sarı saf döl baskın olan sarıyı, çekinik olan yeşille, çekiniğin zaten saf döl denmesine gerek yok. Çünkü çekinik bir karakterin kendini gösterebilmesinin tek şartı vardır, saf döl olmasıdır. Yanına başka bir harf geldiğinde, baskın geldiğinde baskının dediği olacak zaten. Mendel ikisini çaprazlayarak her seferinde buradan baskın gelmiş, her seferinde karşıdan çekinik gelmiş ve bir melez ırk elde etmiş. Ve çekinik bir anda kendisini gizlemiş. Daha sonra öğreneceğiniz buna karakterlerin gizliliği kanunu da denecek. Daha sonra Mendel burada oluşan, buna birinci kuşak deniliyor. Burada oluşanları bir daha kendi arasında tozlaştırmış. Yani iki melezi almış, bir daha tozlaştırmış ve gizlenen o karakter, çekinik karakter ikinci kuşakta tekrar kendini göstermiş. Bu da bazı genlerin bazı dönemlerde gizlenebildiğini, gizli ve çekinik bir şekilde kendini gösteremediğini, sonraki nesillerde tekrar ortaya çıkabileceğini göstermiş. Burada da 3 çeşit genotip oluşmuş. Bir homozigot baskın, iki tane melez, bir tane de çekinik karakterimiz olmuş. Homozigot çekinik karakterimiz. Şimdi bunlarla ilgili nasıl sorular gelebilir? Birinci kuşaktaki fenotip çeşidi. Yani birinci kuşak bitkilerde tohum rengi ne olmuş? Tohum rengi hepsi sarı olmuş. Çünkü hepsinde baskının dediği olmuş. Birinci kuşaktaki genotip çeşidi. Birinci kuşaktaki genotip çeşidimiz de tek. Hepsi melez olmuş. Biliyorsunuz ikili yazımlar genotip, hangisinin etkisinin dışta gözükeceğini söylemek fenotipte. İkinci kuşaktaki genotip çeşidimiz. İkinci kuşak bir homozigot baskın, bir homozigot çekinik, iki tane de heterozigot yani melez barındırıyor. Yani üç çeşidimiz var. İkinci kuşaktaki fenotip çeşidimiz baskının dediği, baskının dediği, baskının dediği. Yani sarı tohumlular ve çekiniğin söylediği yeşil tohumlular olmak üzere iki çeşit fenotipimiz var. İkinci kuşaktaki saf döl sayısının melez sayısına oranı. Oranlama istiyor. İki tane saf dölümüz var.
2 tane melezimiz var. Yani 2'ye 2. 2 saf döl, 2 melez. Bazı çaprazlamalarda bu veriliyor. 2 saf döl, 2 melez. Onlara şaşırmayalım. Yani eşitlik var. Bu oranlamayı yaparsak da oranımızın sonucu 1 çıkacak. 2 bölü 2'den 1. Üçüncü kuşak yorumları. Şimdi üçüncü kuşakla ilgili net yorum yapamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kimi kimle çaprazlayacağım belli değil. Yani bu baskınla bunu da çaprazlayabilirsin. İki melezi de birbiriyle çaprazlayabilirsin. Bir baskını kendisiyle de çaprazlayabilirsin. Sonuçta bu deneyler yapıldığında sadece iki tohum yapılmıyor. Binlercesi yapılıyor. Bir çekiniği kendisiyle de çaprazlayabilirsin. Bir melezle bir çekiniği, bir baskınla bir çekiniği, bir sürü olasılık var. O yüzden Mendel çaprazlamaları ikinci kuşak oluştuktan sonra biter. Üçüncü kuşakla ilgili yorum sorusu kolay kolay gelmez. Başka bir sorumuz, ikinci kuşakta çekinik gen bulundurmanın bulundurmamaya oranı. Şimdi bakıyoruz, burada çekinik gen var. Burada da var. Burada da var. Yani 3 tane genotipimizin çekinik geni var. Bir tane genotipimizin çekinik geni yok. Oranlamada biliyorsunuz ilk söylenen üstte, ikinci söylenen alta yazılır. O zaman 3 bölü 1'den 3 oluyor. Bunu çekinik gen bulundurmanın baskın gen bulundurmaya oranı olarak da sorabilir arkadaşlar. 3 tanesinde çekinik gen vardı. Yine 3 tanesinde de baskın gen var. Bunda baskın gen var, bunda baskın gen var ve burada baskın gen var. O zaman 3 bölü 3 oluyor. O da bir sonucunu verirdi. Mendel çaprazlamalarına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Gelecek yani. Büyük ihtimalle değil, kesinlikle gelecek bir sorusu var. Şimdi bir de olasılıklı çaprazlama soruları var. Biraz da onlardan bahsedelim. Şimdi sarı tohumun yeşil tohuma baskın olduğu söyleniyor. Bir sarı tohumla bir yeşil tohumu çaprazlanacağı da söyleniyor. Şimdi yeşilin kendini çekinik olan bir karakterin kendini nasıl göstereceği çok net bellidir. Hemen hiç düşünmeden harflerini yazacağız. Ama baskın olan bir karakterin genotipinin iki ihtimali vardır. Ya homozigot baskındır ya da melezken baskındır. Şimdi bunun şıklı sorulardaki yorumlamalarına bakacağız. Oluşanların hepsi sarıysa, yani binlerce oluşuyor. Sen buradan 4-5 tane alıyorsun, hepsi sarı çıkıyor. Her ikisi de saf döl olabilir diyor. Yani şu ile şundan hepsi sarı olabilir diyor. Evet, olabilir arkadaşlar. Bu tür sorularda bundan da hepsi sarı çıkabilir.
Şans eseri her seferinden buradaki polen buradaki yumurtayla birleşmiş olabilir. Yani bunun şeyi yoktur. Bir kız erkek doğma olasılığı her zaman %50'dir. Birincisi kız olduğunda ikincisi erkek olacak diye bir kural yok. Hepsi peş peşe kız olabilir. Hepsi peş peşe erkek olabilir. Yani oluşanların hepsi sarıysa bununla da olabilir, bununla da olabilir arkadaşlar. Buradan büyük A küçük A da yapmış olabilir. Buradan büyük A küçük A da yapmış olabilir. Oluşanlarda iki farklı genotip varsa o zaman çaprazlananların hepsi homozigottur diyor. Yani bununla bunu çaprazladığımızda iki farklı genotip elde edemeyiz. Her seferinde büyük A, küçük A. Yani tek bir genotip elde ederiz. Bu Mendel'in birinci kuşağındaki gibi hepsi melez olur. O yüzden bu cümlemiz yanlış. Bu tür bir çaprazlamadan baskınla çekiniği çaprazlıyorsan ve yavrularda iki farklı genotipi görüyorsan yaptığın çaprazlamadaki baskın mutlaka ama mutlaka melez olmalıdır. Büyük A küçük A bir araya gelmiş, bir genotipi oluşturmuş. Küçük A küçük A bir araya gelmiş, ikinci genotipi oluşturmuş oluyor. Oluşanların hepsi yeşilse çaprazlananların her ikisinde de yeşil olmak zorundadır. Farklı bir soruya gittim. Oluşanların hepsi yeşilse çaprazlananların her ikisinde de yeşil olmak zorundadır. Yani şurada yeşil tohumu gördüğüm an artık bunun olma şansı yok. Niye? İki tane küçük A bir araya gelmiş. Bu küçük A'lardan biri buradan gelecek, biri buradan gelecek. Bir çekinik karakter yavruda çıkıyorsa mutlaka ama mutlaka her iki tarafta da o çekinik genin olması lazım. Şimdi soruya bakalım. Oluşanların hepsi yeşilse çaprazlananlarda iki farklı genotip vardır. Bununla bunu bir araya getirsek yeşil olma şansı yok. Küçük A buradan geliyor, küçük A buradan gelmiyor. Yani bu olmuyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Buradan küçük A gelip buradan da küçük A gelip her seferinde de şansa bu gelirse ve hepsi yeşil olursa bu kuralı sağlamış olur. İki farklı genotip midir? Evet, bir melez ve bir saf döl çekiniktir. Olasılık soruları çok tehlikelidir arkadaşlar. Olasılık sorularında harfleri yazıp sahiplerine geldiği yerlere iade ederseniz takılmazsınız. Yani şurada iki tane küçük A yazıp biri buradan gelmiş, biri buradan gelmiş tarzı paylaştırma işlemini yaparsanız hata olasılığınız azalır.